Lay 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 lay. Hadi hadi dans et annem gel.
Dans et annem gel.
Ay, bak bak lay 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 lay. Ediz. Bak bak. Bu eğlenceli bir çocuk. Lay lay lay. Kalau kau suka hati tepuk tangan.
Yok, o şeyi seviyor. Aram samsa aram. Aa, elleri hemen nasıl çeviriyor.
Aram sam sam. Malah var ya.
<laughs> Ana.
Aram sam sam aram sam sam.
Gulu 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 ram pam pa.
Edis, Edis.
Arami arami. Gulu gulu ram pam pa.
Selamünaleyküm. Baba hemen dans etmek istiyor. Hadi.
Ara ram samsa aram samsa.
Sam aram sam sam.
Bak hemen nasıl çeviriyor ha. <laughs>
Ay Allah'ım. Baba biliyor bak evet.
Ha evet, dizlere de vuruyor.
Ay Allah'ım sen var ya.
Ha. Ana, koreografi de öğrenmiş bu.
Evet.
Rubi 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 ram pam pa.
Sam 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 arabi arba.
Ram samsa aram sa. Ha. Eli yanağa koyuyor sağa sola.
Evet.
Ana, bu öğrenmiş bu kız dinleye dinleye.
Evet. Tüm dansları öğrenmiş ha.
Hey baba.
Ara.
Ay bak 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 hareketlere bak.
Baba. Baba, baba, baba,
Ha.
Ay.
baba. Ruby değil.
Evet. Bir tane canavar da burada.
Ramsam, Ram sadece. Ruby değil, Ram.
Güç yettirebilene her gün böyleyiz. <laughs>
Baba, Ruby değil,
Guri guri
Ne?
Ram.
guri bak.
Ne?
Ruby değil, Ram.
Ram mı? Ram samsa
Aram sam sam aram
Ram.
aram sam.
sam sam guri guri.
Guli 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 guli
Haydi sen benim niye böyle
Sam sam
Ram
tepeme çıkmayı
sam
Ram.
seviyorsun bu kadar?
sam sam sam.
Sevmiyorum.
Niye bu kadar tepeme çıkmayı seviyorsun sen?
Çok güzel ya, bu ne?
Ha?
Çok eğlenceli bir çocuk bu, çok.
Aram.
Her gün dans ediyor. Deniz, gel anne. Sen müzik çalarsan bile hemen dans ediyor. Hemen.
Vay be.
Devam ediyor.
Evet, ne yapıyoruz şimdi bu videoda?
Evet arkadaşlar merhaba. Evimize hoş geldiniz. Yani kaç 3 ay oldu herhalde burada yerleştik.
Ne yapacağız bu videoda?
Evet, ev turu yapacağız.
Evet, çok merak ettiniz ev turu arkadaşlar.
<laughs>
Bir türlü gelmedi, gelsin artık ev turu falan dediğiniz.
Evet. Hadi o zaman en baştan göstereyim. Hadi buyurun
O zaman
Ben su
arkadaşlar.
gezelim.
içeceğim.
Şöyle dış kapıdan girdik diyelim, değil mi?
Ben su içeceğim.
Git mutfağa hadi switch.
Evet, şöyle mesela. Allah, ayağım kaydı şeyden. Evet, mesela
Nerede? Switch ya.
bastık. Açan yok. Hayda, unuttular beni burada.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ha.
Deniz <laughs> evimiz Ediz su istedi de.
Allah. Ha tamam.
Tamam. Hadi şurada koridor. Yani burada bir
Bu koridor arkadaşlar yürümelik yani adım atmalık sırayla.
ilk basan oda ne oda bu? Lavabo. Lavabo böyle.
Sonra
Bu lavabo böyle. Böyle. Ben de onu hemen değiştirdim ha. O çok kötüydü. Fayansı değiştirdim.
fayanslar evet çok kötüydü, onu değiştirdik.
Değiştirdik hemen. Burada da adı ne o? Ayakkabı dolabı işte. Bir de ceket var burada. Edis'in çantası, Edis'in kumbarası var bak.
Aa, hem de karton çalınması ne kadar zor.
Hey, hey bu ne?
Kitap için onu. Hadi lambayı kapatır mısın annem? Hadi.
Hey bu ne?
Kumbara.
Kumbara mı?
Burada hemen çocukların
O içine para biriktirebilirsin. Bozuk paralardan atabilirsin.
oyuncakları tabii ki. Ben bu koridor değil de sanki bir oda gibi çok
Salon da değil de koridor
Kurban.
çok rahat yani.
ama tabii salon gibi yani baktığın zaman.
Çok iyi burada tam çocuklar oyuncak yeri öyle.
Kurban. Kurban.
Bu da tuvalet, ikinci tuvalet Alaturka. Bu da çok büyük baksana.
Anne bu ne?
Böyle bir büyük var yani, çok
Aa, evet.
Anne bu ne?
büyük.
Bu ne?
Sonra kumbara.
Anne bu ne?
Tabii ki burası da salon.
Kumbara mı?
Salon da bayağı ferah.
Kumbara.
Hoş geldiniz. Burası salon. En sevdiğim.
Aman efendim kimler gelmiş?
Bu da
Buyurun buyurun buyurun.
Oo, evet.
Çay, çorba, sohbet.
Aynen. Bu da en sevdiğim bizim. Ben Ediz, Deniz en sevdiğim.
Tabii Ediz her zaman buna biri oturduğu zaman her zaman tepesine çıkar, buraya ayaklarını sallandırır.
Yukarı tepesi çıkarıyor.
Değil mi?
Ben ve Deniz burada.
Hep öyle yapıyorsun.
Çıkmıyor mu? <laughs> Evet.
Hadi çık. Nasıl çıkıyordun?
Çıkmıyor mu yukarıya?
Hadi çık, nasıl çıkıyorsun?
Anne bu ne?
Hadi çık. Kumbara tut.
Kumbara, kumbara.
Çıkmayacak mı yukarıya?
Kumbara.
Hadi tırmanıyordun ya yukarı, çık hadi.
Kumbara. Kumbara.
Ha evet. Ediz'in her zaman yaptığı şey arkadaşlar.
Kumbara. Ben çıkarım. Ben Spiderman'im.
Ha, süper derman. Hadi bakalım.
Buraya eve götürdük. Çok rahat ama. Hey Ediz. Dur be. Evet, ben ve Deniz burada.
Vay, yeni koltuk takımı yapmışız.
Böyle. Aa evet. Ya fark ettiniz.
Vay ama ne kadar rahat.
Çok rahat. Yani bu yeni değil arkadaşlar. Bu ev zaten boştu. Edirne'de de ev o eşyalı. Ediz. Sonra o evi taşınırken hadi in Ediz. Oturacağım ben orada. İn in in.
Sen oraya çıkacaksın.
Evet evet. Buraya oturacağım ben, rahat oturacağım.
Ona çıkamazsın. Sen kırılır ipi.
Hadi sen otur burada o zaman.
Şöyle bu ev bomboş. Bir de sadece bir gün taşındık Edirne'den buraya. Ben ne yapayım yani? Şimdi yeni koltuk en az 50 bin, 70 bin hatta.
Oo.
50 bin yani böyle bir koltuk.
O kadar oldu mu ya?
Evet. Böyle bir koltuk 50 bin.
Yani bir evin içini düzsen bir ev parası da oraya vereceksin.
Yani bu ev biz tuttuk 20 bin TL, 20 bin TL evi bomboş yani. Sonra yani ben yeni zaten bu geçinci yani inşallah yeni ev alana kadar burada duracağız.
Hmm.
Ondan ben yeni eşya almak istemiyorum. Yani hem ekonomik olsun ama güzel olsun.
Evet, kameraman olmanın zorlukları tabii görüyorsunuz böyle. Hı.
Burada bir sporcu var arkadaşlar. Gezdim bayağı.
Ha.
Böyle ben inanmıyorum yani. Enes'e gezdim hatta. Böyle o kadar rahat bir koltuk. Çok rahat, bedava.
Bedava. Bedava.
Siz inanmayacaksınız, bu iki tane koltuk ne kadar aldık biz?
Ne kadar aldık?
4000 lira. <laughs>
<laughs> Evet ve çekiliyor, açılıyor, yatılıyor böyle abi.
Öyle bir rahat ki çok rahat. Enes, Enes.
İnanılmaz rahat ya, böyle bir şey yok. Ve yani bir şey de yok yani.
Çocuk erkek bak.
Gayet temizledik falan, şey yaptık, kullandık.
<laughs> Erkek çocuk böyle ya.
Bir de daha neler neler aldık. Bize eve getirmesi bile 1000 liraydı sadece. Düşün bu eşyaların getirilmesi.
Bu adını puf biz hatırladık mı? Enes'te aldık ya o yuvarlak araya.
Ha.
O 3 sene önce aldık, 1100 liraydı. Bu daha da rahat. Bu daha da büyük.
Baba, ben koltuğa atladım.
Bu da sadece 1000 lira. Hatırladın mı sen?
Hey baba, ben
Tam
Evet.
koltuğa
böyle.
Ayak uzatmaya çok güzel.
atladım. Baba, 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 ben koltuğa
Aklımda böyle o kadar rahat ki televizyon izlemiyor.
<laughs>
Oo.
atladım salıncaktan.
Ne?
Koltuğa atladım salıncaktan.
Aa, ama dikkat et tamam mı? Acımasın bir yeri.
Şimdi Enes,
Acımaz, merak etme.
Tamam.
bu zaten getirdik, bu Ediz'in de. Buradan sen ne kadar biliyor musun? 6 takımlı bir yemek masası.
Ben bilmiyorum, hepsini unuttum.
Ben aldım.
Ha.
İnanmıyorsunuz ama bu 2000 lira aldık masa. Bir gel göster.
Hey, bu 2 lira mı aldık biz bunu?
2 dirhem diyor bak Ediz.
<laughs> 2000 lira yani masa güzel sağlam sadece bu biraz yani ikinci el olduğu için ben aldım işte yatak örtüsü örttüm yani.
Hmm. Hmm.
Ve bu çocuklar için televizyon aldım. Tabii ki bu televizyonluk öyle bir sağlam.
Hmm.
Yepyeni. Enes diyor ne kadar aldın sen?
Kadar.
800 lira.
Allah Allah.
<laughs> Evet.
Şöyle bir şey ya.
Evet.
Normalde 5-6 bin lira vardır herhalde.
Ya 2-3 bin falan en az yani.
Ha. Bak şuralar çok tehlikeli ama denize ya.
Evet.
Böyle şey olsa ne yapılabilir buralar?
800 lira.
Öyle yani.
1, 2, 3, 4, 5.
Hadi buyurun başka odaya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Başka odaya da mutfak tabii ki gösterelim.
4, 5,
Mutfak uzun yani büyük, işte rahat.
6, 8, 9,
Yani hem
Sadece istemediğimiz gibi kırçıldı yine tezgah.
4, 10.
Böyle çekim yaparken kötü oluyor tezgah.
nasıl yani? Çünkü bu rengiden dolayı değil mi?
Ha, rengi evet, benim beyaz olsa
Evet, bembeyaz olsa çok iyi.
7,
Mesela beyaz eşya hiç yoktu evde.
Van'daki gibi temiz duruyordu.
Beyaz eşya de aldık. Buzdolabı, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi.
Bir de ocak. Ocağa da bedava verdik adam. <laughs> Hediye verdi.
Ha, onu da hediye verdi bir de düşün.
Buzdolabı, çamaşır makinesi, bir de bulaşık makinesi ne kadar aldık biz ya? 12 bin lira mı yani? Hepsi 4 bin lira yani. Bir de hala iyi durumda yani.
Evet.
Ediz gel.
Bir de o kadar şey sadece.
Bu eve dönüştük o kadar. Toplam sadece 25 bin.
Evet.
Evet.
25 bine ev düzdük ya.
Ev düzdük, hem beyaz eşya,
Şaka gibi.
Hey!
hem de koltuk, hem de dolap.
Hey! Hey! Hey!
Göstereyim mi dolap?
Baba!
Göster. Tek bir şeyden ben memnun kalmadım.
Baba! Ben
Bu.
Neden?
hey!
Ses çıkartıyor.
Çok sessiz. Ya
Hırr gırr ses
Baba, baba,
çünkü eski
çıkartıyor.
baba, baba, baba,
buzdolabı yani.
He.
Normal.
baba.
Efendim.
Baba ben balkonun suyunu açtım.
Neden?
Ediz atma.
Açtım.
Neden peki?
Sulandı bile. Sulandı.
Ah, ah bunlar hep dikkat çekmek için yapılan hareketler.
Ay Ediz ya.
Sulandı.
Hadi gel. Şimdi bu bir dakika. Hadi gelin.
Ne bunlar?
İşte bu dolap.
Elimi yıkamıyorum.
Kocaman bir dolap. Bu da 4000 liraydı.
Hmm.
Sen burada inanmayacaksın, bu şifonyer var ya.
Allah Allah. Hmm.
Ben kesin iki tane alsaydım. Bu 700 lira arkadaşlar. İnanmayacaksınız. Hatta 700 lira.
Allah Allah. Tarihte evet çok geçti arkadaşlar. 2 ay önce falan yani. 3 ay önce.
3 ay önce aldık yani.
Evet, 3 ay önce aldık.
Bir de baza baslık 180-20 metre.
O dikkat çekmeye çalışıyor ondan.
O da 2000 liraydı. Ben de inanmıyorum ya gerçekten. <laughs> Bu hala iyi durumda.
Evet. Sen böyle deyin dedikçe takipçilerimiz beni eleştirecekler tabii.
Boş ver zaten.
<laughs> Niye yeni almıyorsunuz diye de.
Yani
İnşallah Allah o günleri gösterirse kendi evimizi alırsak o zaman inşallah şey yaparız.
kendi evlisi tabii ki yepyeni olacak hepsine. Bunu geçimci oluyor. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bu da çocuklar yatma odası.
Buraya oturmuş almış eline telefonu. Telefonla oynuyor.
Deniz ya. Bir de bu zaten Edirne'den aldık.
Oradan dans öğreniyor.
Hatta bak.
Sonra müzik duyunca da oynuyor.
Bu biz aldık. Ben 2500 aldım yeni.
Sıfır bir de düşün.
Sıfır. Oradaki o 4000 o kadar kocaman yani.
Bir de sağlam.
Sağlam tabii ki de. Bakın ben sifonyer o aldım ya 700 lira.
Hmm.
Bu böyle ben internetten aldım 1000 lira yani. Düşün bu kadar kötü böyle 1000 lira. Ama o ikinci el 700 lira.
Evet. Bir de zaten bir kere taşındığın zaman ömrü bitiyor arkadaşlar. Bir daha hiç olmuyor yani.
Zaten biz inşallah yeni evine geçerken hepsini bunu satacağım.
Ta yeni eve aldığın zaman yeni mantıklı ama yani taşınacağın evdeyse çok mantıklı olmuyor.
İşte ben de anneme ablama sordum, inanmıyorlar. O diyor 100 bin mi dostum? Hayır.
İnşallah.
Ablam diyor sözü 25 bin abla hepsine yani <laughs> diyor.
Allah herkese sürekli ömür boyu oturacağı güzellikte bir evi almayı nasip etsin inşallah.
Amin.
Biz de o günleri görebilirsek inşallah o zaman daha yenisini.
Hadi bir tane daha oda var. Bu oda boş şu anda. Yani çocuklar şimdi aynı odada uyuyor. Misafir odası geçiyor ama yani kim gelirse burada yatıyor.
Bura çocuk odası olacak işte büyüyünce.
Büyütünce yani.
Hmm.
Şimdilik boş.
İşte.
Öyle kudurmaya geliyorlar, şımarmaya geliyorlar buraya.
<laughs> Evet.
Ediz buradan demirlerden tırmanıyor.
Saklambaç var ya Enes.
He.
Sen Enes akşam geliyor, onlar saklambaç oynuyorlar.
Hmm.
<coughs> Kapıyı kapatıyor. Deniz bakarken Deniz dolaşıyor. <laughs> Çok komik ya. <laughs> Öyle. Bak yine taşıyor. Ay Deniz gel.
Evet. Biliyorum. Ay.
Ay. Tang ting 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 tang ting ting tang ting ting. <laughs>
Evet böyle işte hep.
Tırmanıyor.
Demirlerde böyle maymun gibi tırmanıyorlar, koşturuyorlar.
Bunlar dans ediyor.
Oradan oraya dans ediyorlar.
<laughs>
Allah Allah. Ediz sen nasıl iyi tırmanıyorsun böyle ya?
Baksana.
Daldan dala, oradan oraya. He?
Ame ame la la
Kupur.
Hey baba, baba bak. Hey baba, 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 baba.
Babanı seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla.
Baba bak, böyle yapıyorum.
Evet, hemen dikkat çekme çalışmaları tabii yine. Babanı seviyorsan alkışla.
Alkış.
Babanı seviyorsan alkışla.
Seviyorsan
Babanı seviyorsan, seviyorsan babanı. Babanı seviyorsan alkışla.
seviyorsan alkışla.
Ram ram.
Bir de tabii ki bu ev gelirken de
Aram samsa, aram samsa.
bakıyorum.
Kulü.
Guli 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 ram sam sam guli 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 ram.
<laughs> Bu ev badana yoktu. Hatta biz badana yaptık beraber, hatırladın mı?
Baba, baba, bak.
Evet. Tamam, çok da şey yapma da düşersin bak.
Ben böyle hareketler yapabilirim.
Öyle arkadaşlar ya. Halıları falan eski halini koydum yani çünkü
Öyle 3+1 olması güzel. En azından misafir falan gelirse.
çok büyük ya. Balkon da var da göstermedim, balkon rahat yani.
Çünkü Bursa'dan tatil için gelecek tayfa var buraya. Antalya olunca tabii. <laughs>
Yani bu da çocuklar mesela. Senin yerleri bayağı var ya.
Hı hı.
1, 2, 3 burada büyük yani, rahat. Öyle. Şimdilik misafir odası oldu. Ne bakıyorsun sen?
Evet.
Öyle.
Bak.
Böyle yani
Hey baba bana bak.
hani eşyalara
Hey baba.
çok büyük anlam yüklememek lazım diye düşünüyorum. Hani sonuçta mutlu eden şey eşya değil. Onlar sadece bir araç, yaşamaya bir araç.
Doğru. Evet. Deniz Deniz bana.
Hani kiralık oturduğum bir evde de sürekli ikinci el almak daha avantajlı oluyor.
Yani zaten taşınırken parçalıyor yani.
Parçalanıyor, dökülüyor.
Gerçekten ondan.
Yani sen dikkat etsen bile taşıyıcılar dikkat etmiyor.
Yani.
Kenarlarını vuruyor, çiziyor, zedeleniyor yani.
Hani o yüzden kiradayken çok mantıklı gelmiyor bana sıfır.
Sıfır eşya, evet.
Baba.
İnşallah kendi evimizi alırsak o zaman, değil mi?
Baba.
Aynen.
Baba. Bak böyle bak.
Efendim oğlum.
Bu da halılar eski biz Van'daki halı.
Böyle. Baba. Baba.
Annem çeyiz aldı.
Baba.
Hatırladın mı? Van'daydık ya.
Üzerine basmaya mı?
Hayır.
Baba.
İlk biz Van'da geldik ya, bu adı ne,
Ha. Halı
Ya
perdeler.
dedin ya 2 saattir.
baba.
Pardon, perde.
<laughs> Efendim oğlum.
Baba. Baba bak. Sen de böyle yapabilir misin? Hadi yap.
Ben de yaparım ki. Gulu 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 ram samsa.
Bye.
Ben de yapabilirim.
Ram samsa.
Hayır, hayır, hayır. Açamazsın sen zaten. Baksana ya.
Ay.
Bak o bambaşka bir bu tane bu kız.
Allah'ım şuna bak. Ha.
O erkek çok farklı.
Ne farklı Ediz'de?
Ay, anlatamam.
Aa, neyi farklı?
Hepsi farklı.
Mesela.
Bu daha sakin mesela.
Ha.
Bu çok yani şimdilik tam zaten en şımarık döneminde de.
Bak.
Ama
Bebeklik olarak.
bu uyuma kendi uyuyor.
Aa.
Evet. Sen böyle sağlamayı çok rahat yani.
Ne büyük rahatlık.
Ne sağlama ne yok.
O zaman her evde beslemelik, bakmalık bebek, öyle mi?
Yani her şey yiyor maşallah yani gibi değil.
<laughs>
Ben o kadar çok zor çektim ki yemek konusunda. Ey. Bu ben ne yemek yapsam kendi yiyor.
Şımarıklık.
Kendi oynuyor.
Kendi yiyor bir de.
Bir de kendi de oynuyor. O yok mesela. Mesela oyuncak var ya.
Oo.
Biz mesela
Tabii tabii. Buna bir müzik duyması yetiyor yani.
yok mesela ben yemek yapıyorum. Televizyon kapatıyorum ya.
Hmm.
Orada oyuncak var. O da zıplıyor. Adı ne o var ya, kaydırıyor. Sonra oyuncakları kendi alıyor oynuyor yani. Kendi kendi oynuyor bu. O yok mesela. He is very independent. Bebekten beri bile belli oluyor. Independent ne demek?
Özgür mü?
Evet.
Bağımsız.
Bağımsız yani.
Hmm.
Öyle. <laughs> Bir de kedi çok seviyor yani. İnanılmaz. Miau. Mi? Yok sokakta görünce var ya hemen koşuyor peşine.
Çıkın. Çıkın.
<laughs>
Ben böyle hareketleri.
Nasıl gülüyorsun? Me değil bu, me değil bu kız.
Ah, nerede civciv?
Bu sana geliyor. Al babana gel. Al, al. Al, al. Al babana.
Hadi gel. Bana da gel birazcık. Gel. Bana da gel. Bak bak, kuş kuş bak.
<laughs>
Bu anneci bu. Anneci. Sürekli anne.
Hey, beni de,
Aram samsa.
Burada.
beni de yukarı.
Aram samsa. Rubi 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 guli guli ram samsa. Bak hemen moda girdi.
<laughs>
Arami arami.
Beni de yukarı. Beni de yukarı.
Gulu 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 ram samsa.
Bak hemen de dans ediyor ya.
Ram samsa.
Baba, beni de yukarı.
Aram samsa.
Baba beni de yukarı.
Ama sen de gel.
Koy bacağını. Hadi gel ötekini de koy. Evet. Görüyorsunuz iki kişilik baba sırtı. Her gün böyle. Bak. Her gün bu canavarlarla böyle. Ah <laughs> omzum. Ah bu benim.
Gel.
Ama şımarıyorsun oğlum. Şımarmaman lazım. Sözümüzü dinlemen lazım. <laughs> Şımarmayıp sözümüzü dinlemen lazım. Seni gezmeye götürmem için. Senle sürpriz nereye bindik geçen gün? Tramvaya bindik.
Sonra Fener'e bindik.
Fener'e gittik. Deniz fenerine.
Bindik, bir de bindik.
Oğlum Fener'e bindik diye yanlış anlayacaklar. <laughs>
O yeni Fener'e çok merak ediyorum.
Evet. O başka bir şey.
Fener'e binelim.
Sonra
Sonra trenin üstünde gezdik.
<laughs>
Direksiyonla sürdük.
değil mi? Bak sen duydun ben seni.
Trenin sesini açtık.
Biz geçen tramvaya gittik ya Ediz'le.
Evet.
Tam böyle tramvayları kullanan kim? Makinist mi oluyor? Vatman mı oluyor?
Makinist.
Ha, makinist böyle tramvayı kullanıyor. Biz de arkadan video çekiyorduk.
He, orada bir sürü tuşlar vardı.
Tamam mı? Sonra bizde bir sürü tuş vardı, evet.
Hey, trene tuşlar vardı.
Evet.
Orada düğme vardı. Çekiyordu, duruyordu.
Sonra ben indim, işte indik Ediz'e trenle.
Tamam.
Sonra akşam YouTube'daki yorumlara bakıyorum. Bir baktım mesaj. Ben o tramvaya bindiğinizdeki işte tramvayı kullanan kişiyim yazdı.
Ha.
Ha, çok istedim size bir selam vermek, konuşmak ama dedi şey yasak olduğu için yapamadım dedi. Hatta tramvayda indikten sonra da 3 kere böyle korna öttürdüm dedi. Görmediniz dedi.
Ya.
İçimde kaldı dedi. Bir el sallayacaktım dedi.
Ya.
Takipçimizmiş mi yani meğer?
Çok seviyor. O kadar çok seviyor ki.
Yorumlardan görünce çok şaşırdım. Evet. Tren, tam bir tramvay hastası böyle düşkünü.
Hey, trenin direksiyonu yok mu?
Trenin direksiyonu yok.
Var.
Raylarda gidiyor.
Yok mu direksiyon?
Yok tabii canım <laughs> oğlum hiç. Allah Allah. Gideceği yer zaten belli ya.
Doğru.
Evet.
Direksiyonu yok.
Arkadaşlar bu arada ben şöyle göstereyim. Doğayla ilgili videoları arkadaşlar bu kanaldan biliyorsunuz ayırmaya çalıştık. Dolayısıyla onun için ben yeni bir kanal kurdum Enes Doğa'da diye. Dolayısıyla doğa videoları oradan geliyor. Eğer ona destek verir, abone olursanız, buna çok ihtiyacım var şu anda. En azından şöyle 1000 aboneye ulaşması için, motivasyon olması için.
Dolayısıyla oradan devam edeceğim yani videoları doğa olarak. Burada da işte birlikte pikniktir, kamptır, böyle Antalya'da güzel plajlı bir kahvaltı yaparız falan
Hı hı.
Senin
gibi.
Tamam.
kulağına oturayım.
Oradan videolar gelir. O yüzden abone olursanız çok seviniriz. Değil mi bebeğim? Abone olsunlar mı?
Olsunlar.
Ha, çok teşekkür ederiz arkadaşlar destek verirseniz. Hemen şuraya linki bırakıyorum arkadaşlar.
Kapatalım hadi, sen kapat.
Takip ederseniz seviniriz. Şimdi ben yapmış olayım.
Bye. Like atmayı
Hadi el salla.
Görüşürüz.
unutmayın.
He?
Ne?
Like atmayı unutmayın.
Ha, like at. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, büyümüş de like atın diyor.
<laughs> Evet, konuşuyor artık. Babaanne öp. Öpmüyor ki. Hadi.
Ha? Oo. <laughs> Çok mu? Çok mu seviyorsun sen paten?
Evet. Evet.
Anlayamaz mıyız?
Buradan sonra gidelim trene.
Yaşayamaz mıyız? Ha bir de trene başka ne yapmak istersin? Ha? <laughs> Ne olmuş dudağına? Ay Allah, kanamamış. Susamışsın, kurumuş orası. Kan değil. İşte anne bir şey alacak, gelecek evden. Tamam mı? Ondan sonra hemen nereye? Sahile. Orada sana bir sürprizim var.
Orada döndürük ama
Sana bir sürprizim var.
orada kocaman tren mi var? Daha büyük bir tren.
Yok, daha güzel bir şey var.
Daha güzel mi bir şey? Ama o ne?
Çekerim ben sana gösteririm. Sürpriz, daha önce hiç binmedin.
Hem de renkli renkli gökkuşağı çıkacak. Böyle bu olmaz sürpriz.
Yok, başka bir şey. Ben sana göstereceğim, tamam mı? Hadi bakalım sahilde.
Bu ne?
<laughs>
Söyleme o ne?
Şey göstereceğim.
Peki.
Ben üniversitede öğrenciyken bebeğim burada ben balık tutuyordum.
Hı? Yok artık, var mı?
Evet, burada balık var.
Gerçekten.
Yani böyle çöp gibi görünse de aslında değil yani. Bildiğim balıklar var.
Yok artık. Ne kadar var?
Evet.
Kaç tane?
Ya çok değil de burada var yani. Hatta yılan balığı bile var diye duydum burada.
Ya bak kedi.
Aa, Ediz bak, kedi.
Çok tatlı bir de.
Sev. Sev sev, korkma, sev.
Korkma.
Şanslı gibi bak. Seviyor bak. Ay ne güzel.
Hanımın kedisi gibi.
Hı hı.
Ne gibi?
Çok tatlı hanımın kedisi gibi.
Çok tatlı.
Halanın kedisi gibi, evet. Seni sevdi bak.
Isıtmıyor.
Hadi gidelim.
Hadi gel. Gel anne.
Çok güzelmiş. Yıldızlar.
Deniz gel, elini bırakma gel. Arabalar. Bir Antalya'ya yaz gelmedi ya.
Ya evet. Ya ne güzel.
Sahile geldik. Koş Ediz koş sahile. Gece çökerken sahile.
Ama siyah martı.
Evet, yağmur geliyor arkadaşlar. Bakın karanlık bulutlar. Leş kargaları.
Siyah martı.
Bulutlara bakın, acayip.
Hey, bak siyah martı.
Ve nasıl bir Nisan ayı, nasıl bir Nisan'ın ortası ki böyle bir deniz var.
Bak siyah martı. Hey, hey baba, bak siyah martı.
Siyah martı değil oğlum o, karga onlar.
Baba.
Karga onlar bak. Nasıl dalga var, nasıl. Ediz gireceğim mi denize?
Evet.
Hadi girelim mi hemen?
Evet.
Oğlum olmaz, çok dalga var. Baksana. Çok dalga var. Dalgalı olmasına rağmen Konyaaltı yine bir harika. Evet. Muhtemelen size rüzgar sesi geliyordur arkadaşlar. O yüzden kapatalım.
Ne oldu?
İşte sürpriz.
Bilme.
Gördün mü sürprizi?
Bilme.
Gördün mü sürprizi?
Evet.
Hangisi? Sürpriz ne?
Bilmiyorum. Sürpriz paten kaykayı sürdük.
Yok. Sürpriz bu işte. Scooter, elektrikli scooter.
Ama sürpriz.
Şimdi bineceğiz birlikte.
Evet.
<laughs> İstiyor musun?
Evet.
Aa. Hadi o zaman binelim mi?
Baba bak sen daha büyük.
Hadi binelim. Anne de ileride bizi video çekecek, tamam mı?
Tamam.
Gelirken. Hadi binelim o zaman. Haydi şimdi binelim.
Yo, hadi sıra bende.
Hadi sıra sende, bin bakalım.
Ama Ediz'le olmaz, ben çünkü prof değilim yani.
Evet hadi.
Tek. Oo, ne güzel gezmişsiniz ya.
Bak oğlumla geldik. Gördün mü? Bu Ediz'e sürprizim de.
Yo.
Hayır. 5 dakika sonra bırakacağız sana.
Yo, ben de kullanayım, ben çok keyifli bu.
Tamam, bir kere şuradan dönelim, sonra sen kullan.
Tamam hadi.